Oyuncuyu suçla, oyuncuyu, o kırmızı kartı bence oyuncunun üzerinden değerlendir. %100 doğru karar. Mayıs Mayıs hadiseleri çok yanlış yere götürmeye başladı.
Tabii.
Bak buradan sonra yapılan her hatanın altında bir şey arayacaklar. Bu şekilde bu iş götürülmez yani. Teknik direktörün sakinliği oyuncuya yansır. Yansır. Onun sakinliği güçlendirir insanı. Ama sen şimdi her kaybettiğinde bir gün hakemde ara, bir gün taraftarda ara. Olmaz. Arda'ya 24 verip 18'e Nene'yi alıyorsan burada bir problem var.
Doğru abi.
O tarafa bak.
Problem var.
Yoksa Nene'yi ben niye kötü futbolcu diyeyim yani.
İbrahim Yavuz analize hoş geldin.
Hoş bulduk Muzaffer.
İki yarısı bambaşka bir maç. Ne izledik?
Acayip.
Tabii bol gollü olması seyir açısından zevkliydi ama iki farklı Fenerbahçe vardı. İlk yarıyı 2-0 geride kapattı. Sonrasında 5-2 geri dönmeyi bildi. Genel olarak senden bir maçın analizini alayım, sonra ilerleyelim.
Yani şöyle yorumlanır. İlk yarısı özellikle çok iyi analiz edilmesi gereken. İkinci yarısı da golü bulduktan sonraki dakika oyun kontrolünü tamamen kendi lehine çeviren. Biraz da tabii rakibin yapamadıkları üzerinden anlatılabilecek bir hikaye. Ve Fenerbahçe, Galatasaray gibi takımlar aslında bu Anadolu takımlarının hepsine mesajdır. Yani kendi yarı sahana yaslanırsan bu tarz takımlar problemi çözer. Çünkü bireysel anlamda hem dış şutla problemi çözebilir, içeride çözebilir, yüksek topla çözebilir. Sanki Rizespor bunun problemini yaşadı. Yani ilk yarıda aslında öne geçti. Oyunun bütününe baktığında ilk yarı bittiğinde herhalde kimse Fenerbahçe alır buradan oyunu çevirir diyemezdi. Sadece içgüdüsel olarak, yani ben de öyle yorum yaptım arkadaşlarımla izlerken.
Döner mi dedim?
Döner dedim. Şimdi baktığın zaman altını dolduracağım bir şey var mı? Yok aslında. Ama şöyle yorumladım. Ya işte Anadolu takımlarının durumu işte Galatasaray Gençler Birliği oynadı. Bir gole bakar. Bir golden sonra darmadağın oluyorlar. Aslında bu da bizim ülkenin gerçeğini, ülkedeki teknik direktör yetersizliğinin gerçeğini bize anlatıyor. Ben zaten artık ligi ayırdım. Trabzonspor, Galatasaray, Fenerbahçe, Samsunspor ve Göztepe olarak. 6. takım yok artık maalesef. Yani ondan sonra olan takımların tamamı ciddi anlamda eksik olduğunu düşünüyorum. Yani Fenerbahçe adına derbi öncesi özellikle 2-0'dan gelmek çok değerlidir. Ne olursa olsun. Rakip de eksik kalsa benzer durumu Beşiktaş maçı için de söyledim. Yani antrenman maçı bile olsa 2-0'dan bir takımın dönmesi kolay değildir. Bunlar kıymetli ama geçtiğimiz sezonda kimse unutmasın. Muzaffer, Rizespor maçı, Göztepe maçı benzer durum yaşanıyordu.
Evet.
Jose Mourinho 2 avans veriyoruz rakiplere dönüyoruz gibi bir alaycı bir ifade kullanıyordu.
İfadesi var. Evet.
Eminim Tedesco ifadeyi kullanmaz ama bence iyi de analiz edilmesi gereken özellikle savunma, orta saha, ön taraf, yani top Rizespor'dayken, top Fenerbahçe'deyken savunma dizilişi, hücum organizasyonları ciddi anlamda tekrara muhtaç pozisyonlar olduğunu düşünüyorum.
Peki şimdi şöyle bir, yani bütün maçın genel olarak oyuncular özelinde de ilerleyeceğim. Tabii ki iyi taraflarını da konuşuyoruz ama benim dikkatimi çeken şöyle bir şey var tabii Fenerbahçe'de. Şimdi Beşiktaş maçına döndüğümüzde ilk 30 dakika çok kötü bir oyun, yenilen peş peşe 2 gol. Bu maçta da aynı şekilde. Şimdi önümüzde derbi var. Galatasaray'a karşı İlk 30 dakika böyle oynarsanız ve 2-0 geriye düşerseniz döndürmeniz Beşiktaş maçı kadar ya da Rize maçı kadar kolay olmayacaktır. Bunu neye bağlıyorsun? Yani Fenerbahçe'nin ilk 30 dakikadaki konsantrasyon bozukluğu neden sence?
Yok. Yani ben ilk günden beri aynı şeyi söylüyorum. Burada insanlara anlatılan Tedesco'dan sonra Fenerbahçe oyunu çok güçlendi durumunun ben gerçek olduğuna inanmıyorum. O gün de söyledim, bugün de. Tabii ki değişim var. Pozitif anlamda olumlu oyuncu performansı da oyunla ilgili söyleyeceğimiz şeyler var ama işte o yetersizlikler burada ister istemez senin başına iş oluyor.
Oraya geleceğim.
Rize'de şimdi yediğin ilk golü hatırlayalım. Şimdi biz ne diyoruz Ederson'la ilgili? City'de geriden oyun kurma konusunda, ayak becerisi konusunda çok özel bir oyuncu.
Evet.
Attı mı Fred'e topu?
At.
Kaybetti mi Fred?
Evet.
Merkez açıldı. Adam alan derken boş bir adam vurdu, golü attı. Şimdi hep anlatıyordum ya ben. Oyuncuları geldikleri kulüp üzerinden değerlendirmeyin. City'de de ayaktan oyun kuruyor geriden ama orada bir organizasyonla yapıyor o işi. Burada o organizasyona benzer bir organizasyon yapmadan mümkün değil Muzaffer. Bu da sana ders. Benzer bir durum. Bak geriden oyun kurma hadisesi şöyledir. İki tane bek açıyor ya. İşte iki stoper. İki de bek öne geliyor. Merkezdeki orta saha oyuncularını kullanıyorsun. Fenerbahçe'nin avantajını Ederson oradaki stoper pozisyondaki oyuncu kadar ayak becerisi olduğu için onu kullanıyor Fenerbahçe. Ama onun devamında organizasyonun tamamıyla bütünleşmesi gerekiyor. Sen orada attın, kaderiyle baş başa bıraktın. Dönemedi, kaptırdı. İki stoper açtı.
Beşiktaş maçında da.
Benzer bir durum Beşiktaş maçında olduğu için söylüyorum.
Evet.
Yani getirdiğin oyuncuların benzer durumu bütün takımlar yapıyor. Oradaki performanslarına, davranışlarına talip oluyorsun. Ama unuttuğun şey onlar orada bir organizasyonla yapıyor. Aynı Ederson geriden oyun kurma sistemi City ile bura arasında uçurum var diye düşünüyorum.
Peki geçtiğimiz sezonki Fenerbahçeleri düşündüğün zaman bunu hoca üzerinden okuyabiliriz, yeni yönetim üzerinden okuyabiliriz. Gerçekten Fenerbahçe'de değişen bir şey var. Bu da ne? Ölüm kalım maçlarında ölen Fenerbahçe ölüm kalım maçlarından hakikaten çok iyi bir şekilde çıkıyor. Beşiktaş maçı dahil olmak üzere Galatasaray'ın puan kaybettiği haftaları kazanarak devam ediyor ve bugünkü hikaye.
Kazanıyor.
Yani sence bu değişimin asıl sebebi Mourinho'nun gidişi mi, Ali Koç'un gidişi mi, yeni yönetimin oyuncuları daha mı iyi idare etmesi, neye bağlarsın?
Önemli, önemli. Tabii nedir? Geçtiğimiz hafta anlattığımız hadise. Bir teknik direktör problemi sürekli dışarıda arar ve oyuncuları ona ikna ederse ister istemez oyuncu onu satın alır. İşler biraz kötü gittiğinde o da benzer ifadeyi kullanır. Tedesco hiç o tarafa gitmedi. Mümkün olduğunca sahanın içinde kaldı. Benzer durum Sadettin Saran'la ilgili. O da sahanın içinde. Oyuncuları buraya ikna etti. İster istemez bu pozitif anlamda tabii skorlar da burada destekliyor. Yani şimdi sen Fenerbahçe'nin mağlubiyetle ilgili bir sürecini bilmiyorsun. Orada kriz nasıl yönetilecek bilmiyorsun. İşler iyi giderken biliyorsun. Onu idare etmek kolaydır ama bence teknik direktör davranışı anlamında, iletişim anlamında siyahla beyaz kadar fark var. Zaten bence Tedesco'nun en belirleyici farkı bu. Ben hiç teknik anlamda o kadar uçurum olduğunu düşünmüyorum Mourinho'yla. İletişim anlamında ciddi farkı var. Benzer durum Saadettin Saran'la alakalı. O da mümkün olduğunca sahada. Ben Ali Koç'un hemen hemen her hafta Federasyon hakemlerle ilgili bir şeyini dinliyordu. Mesela bunu oyuncular da dinliyor. İşte buradan oyunculara sesleniyorum, şuna sesleniyorum, buna sesleniyorum. Şimdi bunları çok fazla dile getirirseniz ister istemez bu olumsuz dediğin hadise içeriye yansır. Yani bizi dinleyenler şöyle <laughs> algılamasın, bize kızıyorlar ya. Benim burada anlattığım olumsuz hadisenin takıma hiçbir şekilde olumlu ya da olumsuz etkisi olmaz. Kulübün başkanının olur. Sen o tarafa itiraz et, bana itiraz etme.
Tabii.
Sen teknik anlamda ben bir şey anlatıyorum. Oradan beraber ortak işte senin fikrin, benim fikrim, arkadaşlarımızın fikri hepsini bir araya getirdiğimizde bir şey çıkarabilir miyiz, anlatabilir miyiz? En azından biz teknik anlamda bir şey anlatıyoruz. İşte biraz önce anlattığım geriden oyun kurma. Var mı anlatan Türkiye'de geriden oyun kurmayı? Antrenörler de anlatmıyor ki. Bak İlhan Palut'u bilmiyorum ne söyleyecek ama 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyorum.
Vallahi takip edeceğim orayı.
Kenardaki beden dilindeki davranışlarını.
Gelirse aktarırım sana.
Bu kadar sene sen takıma hiçbir şey vermemişsin. 3. sene hala problemi dışarıda arıyorsun. 2-0 Fenerbahçe'ye karşı öne geçiyorsun değil mi? 15. 20. dakika. Bu kadar yaslanırsan tutma şansın yok. Fiziksel anlamda Fenerbahçe'de çok eksik oyuncu var. Ama bu oyuncular özel oyuncular. Yani bunlar bir şekilde orada yakaladı mı problemi çözerler.
Golü atar.
Sen teknik direktör olarak bunu yapacağım. Bak ben ikinci ligde bir takımda oynarken bizim teknik direktörümüz şöyle antrenmanda şunu çalıştırıyordu Muzaffer. Öne geçtik diyordu. Çok zor bir maç işte. Yılmaz Vural da bunu bize yapıyordu. 2-0 işte Galatasaray maçı gittik deplasmanda öne geçtik. Kale yok. Top bizde kalacak. Rakibi dengesini bozana kadar, onları hataya zorlayana kadar. Rizespor mesela bugün onu denemedi. Hemen yaslanayım, mümkün olduğunca oyunu eriteyim, uzun toplarla dayanamazsın Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a. Mümkün değil. Oyuna talip olmak zorundasın. Bizim ülkenin en net problemi, bak en net problemi teknik direktör. Bugün Beşiktaş maçını izledim. Kimse bana anlatamaz o oyuncular bu kadar kalitesiz oyuncular değil.
Evet.
Bu oyunculardan bundan daha iyi oyun çıkar. O yüzden bence işin bu tarafında olmakta fayda var.
Peki sen şimdi orada güzel anlatıyorsun Rizespor'u ve İlhan Palut'un yaptığı belki hatalar üzerinden. Rizespor'un Twitter'da şu anda X'te paylaşımları çok dikkatimi çekiyor. 21 dakika önce maç sonucunu paylaşmış. Çağdaş futbola ayak uyduramadığımız için Türk futboluna özür dileriz demiş. Kırmızı kartın görselini koymuş.
%100 kırmızı kart. %100. Ne olabilir? Mesela sarı kartım var benim. Kerem aldık gidiyor kontraya. Eksiksin savunmada. İndirdin oyuncuyu. Niye indirdin? Topla bir alakan var mı? Yok.
Yok.
Sarı kartım var. İkinci sarı. Sen orada oyuncunu suçla. De ki arkadaş kaleye 70 metre var. Kerem tek başına ne yapabilir?
Nereye kadar gidecek değil mi?
Nereye gidebilir? Sen oyuncunu suçlasana. Sen oyuncuyu suçlamıyorsun, alışmışsın. Niye? Çünkü teknik direktörün de onu sana satıyor. Taraftar da alıyor bunu. Oyuncuyu suçla. Oyuncuyu, o kırmızı kartı bence oyuncunun üzerinden değerlendir. %100 doğru karar. Bunu nasıl buna itiraz edebilirler? Mesela goller...
Ya bir de hakem sayesinde mi kazandı Fenerbahçe?
Ya nasıl bunu söyleyebilirsin hakemle ilgili yani?
Ben anlamadım ki.
Ben mesela ikili mücadelelerde, bileğe basmalarda 4 tane 5 tane Fenerbahçe'ye haksızlık yapıldığını bile söyleyebilirim. Hatta beraber izlediğim işte abilerimle sohbet ederken ya arkadaş topa bakıyorsun, Oosterwolde'nin bileğine basıyor değil mi? Ya bunu nasıl göremiyorsun? Topa bakıyorsun, orayı görüyorsun diye itiraz ediyoruz. Ya Rizespor'un burada sığınacağı hiçbir şey yok. Bir tane var. Dönecek teknik direktörüne. 3 sene 2-0 öndesin. Ben anlamam arkadaş diyecek. Anlatacaksın bana. Bırak sahanın dışını.
Doğru. Derbiye de geleceğim bu arada da bak az önce anlattığına ne kadar uyuşuyor şu Çaykur Rizespor'un paylaşımları.
Yani 2-0'dan maçı tutamıyorsun. Oyuncuların karşı karşıya belki goller kaçırıyor ya da pozisyon bulamıyorsun. Finalde yenilince hakem, bir de bir tane daha tweetleri var bu arada. Süpürge paylaşmışlar. Neyi temizliyorsunuz? İşlem tamam, gerekli müdahale yapıldı diye bir paylaşım. Ne oldu yani?
Ne kalecine mi söylüyorsun bu mesajı? Kalecine mi veriyorsun?
Yani seni
Kalecine söylüyorsan bir şey demiyorum. Söyleme de çok ayıp yani. Kaleciyi böyle bir şey kimse söylemesin de hani kasıtlı gol yediği gibi.
Evet.
Ama bunu söylüyorsan kalecinin elinden kaçırdı.
Tabii canım, olur mu abi? Yani.
Savunmaya mı söylüyorsun? Nene'nin orta yaptığı pozisyon. Top gökyüzünden geliyor. Dünyanın en kolay şeyidir. Stoperlerin en sevdiği şeydir. Ben birebir eşleşeyim, kaldır sen topu havadan. Orada Talisca'yı bırakmışsın. Kafayı vurmuş. Bak gollerin bütününe. Diğer Asensio'nun attığı gol. Şimdi arkadaş dönen topta golü bulmuşlar. Diğer pozisyonlarda golü bulmuşlar. Sen şimdi burada beni kendi hataların üzerinden anlatmayıp toplumu bu şekilde alıcı olacak. Rize'de de bir sürü alıcı olacak.
Muhtemelen İlhan Palut da böyle konuşacak.
Çünkü kim alacak biliyor musun? O da öyle olacak. Bence büyük bir çoğunluğunu Galatasaraylılar alacak.
Tabii ki.
Onlar alacak çünkü. Alıcı oradan gelecek. Ben bir sürü eşimden, dostumdan o şekilde mesajı aldım. Bir tane şey söyleyebilirsiniz dedim şu maçla ilgili. Kaleciye söylersin. Ben inanmam asla bir kalecinin öyle bir şey yapacağına ama asla inanmam.
Ben de yani.
Öyle şey olur mu yani? İlk yarı oynayacak da ikinci yarı mı bu işi yapacak?
Tabii canım ve çok kritik kurtarışları da oldu bir de.
Yani bak niyet okumaya başladık. Bu zaten bu bahis mayıs hadiseleri çok yanlış yere götürmeye başladı.
Tabii tabii tabii.
Bak buradan sonra yapılan her hatanın altında bir şey arayacaklar. Bu şekilde bu iş götürülmez yani. En sağduyulu olması gereken kulüp başkanları, teknik direktörler. Hele hele şimdi. Tedesco yapıyor işte bak. Bak gelmiş başka bir ülkeden en azından mümkün olduğunca sana bir şey anlatıyor. Onun da bir sürü eleştireceğimiz konu var teknik anlamda ama sağ dışı ile ilgili bir şey duymuyorsun değil mi?
Tabii ki. İşine odaklanmış bir teknik adam görüyorum ben.
Ama şimdi Rizespor tarafı, ben Rizespor'da idareci olsam bak o paylaşımlar olduğundan hemen durdum.
Bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Asla asla asla. İlhan Palut'la oturalım toplantı. Bize 2-0'dan sonraki hadiseyi anlatsın. Ben 10 tane pozisyon sayarım mesela. 2-0'dan sonra. Bu kadar kalene yaslanamazsın. Bu kadar telaş atak sonlandıramazsın. Ya 2-0 Fenerbahçe mağlup ya.
Evet.
Fenerbahçe senin üzerine gelecek. Onların dengesi bozulacak. Senin telaşın ne? Kenardaki telaşın ne? Bak her zaman söylüyorum. Teknik direktörün sakinliği oyuncuya yansır. Yansır. Kenardaki adama bakar teknik oyuncu sıkıştığında bir şey oyun durduğunda. Onun sakinliği güçlendirir insanı. Ama sen şimdi her kaybettiğinde bir gün hakemde ara, bir gün taraftarda ara.
Tabii.
Olmaz.
Asensio özellikle uzaktan attığı gol, ben bilinçli vurduğunu düşünüyorum ya.
Ben ilk başta çarptı zannettim rakibe ama o net yani yere vurdurup o top tabii.
Yere çarptırıp ben de rakibe çarptı sandım. Onu hesaplıyor değil mi?
Yani Mesut Özil'in hatırla öyle vuruşları vardır.
Bence öyle ya. Evet, vuruşları vardı.
Ya bu net yerle birlikte vuruyor ama yani Asensio ile ilgili hatırla da ilk yaptığımız yayınlarda ya Fenerbahçe'nin böyle bir oyuncuya ihtiyacı var üzerinden sürekli bir değerlendirme yapıyorduk burada seninle beraber.
Abi gerçekten her geçen gün daha da artıyor. Ha. Tabii canım. Sen direkt demiştin. Evet.
Ve tam anlamıyla fiziksel olarak hazır olmasa da Fenerbahçe'nin 3. bölgedeki yani o yeteneğiyle hem bitiriciliğiyle hem asist özelliğiyle çok ciddi katkı sağladı Fenerbahçe'ye.
Fizik olarak da sanki bence her geçen gün daha iyiye gidiyor.
Gelişiyor ama şimdi ben onun gerçekten tam hazır olduğu hallerini bildiğim için ama ona rağmen bak ona da sorsam mesela İspanya'dan bir arkadaşımızı arayalım diyelim ki Asensio'nun arkadaşı bir ara da sor.
Tabii. Evet.
Muhtemelen şunu diyecek. Ben hayatımda hiç bu kadar az koşup bu kadar yüksek skor katkısı sağlamamıştım der.
Evet.
Aynı şeyi Icardi de muhtemelen <laughs> söyler.
Doğru.
Ama burada yetenekleriyle hallediyorlar problemi.
Şimdi 2-1 olduktan sonra iki tane değişiklik yaptı Tedesco. Archie Brown, Fred değişikliği ve Anderson Talisca, Mert Müldür değişikliği. Oradan beklere geleceğim ama bu değişikliklerden hemen sonra zaten Talisca'nın kafa golü geldi.
Golü buldu. Hemen golü buldu.
O değişiklikler doğru hamleler miydi o anda?
Ya şunu yaptı. Tabii anlaşılabilir. Hangisi anlaşılabilir? Dedi ki ben Talisca'yı da oraya göndereceğim. Mümkün olduğunca oyunu zaten orada kabul ediyor Rize. Onun becerisiyle orada problem çıkartabilirim. Archie Brown'la da yüksek topla problem çıkartabilirim. Levent'i içeri doğru dribbling yapıp en azından şutla sol ayaklı oyuncu olduğu için sağ bekte içeri daha çok sürüp yani oyunun tamamını görüp oradan kenara deneyebilir. Merkezden şutla deneyebilir. Yani planına baktığında sağlıklıydı. Ama El Nesri'ye mesela bir itirazım vardı o an. Yani çok bana mantıklı gelmemişti ama o da skor buldu.
O da golünü attı. Evet, doğru. Nene'yi beğendin mi?
Nene ile ilgili şöyle bir durum var. Benim kafamdaki 18 milyon euro. Yoksa Nene altyapıdan bir oyuncu olsa ya da daha cüzi rakama alınmış bir oyuncu olsa hiç itiraz etmem.
İtiraz etmem diyorsun. Evet.
Yani enerjisi, coşkusu ama benim derdim şu.
Ben bu yorumuna katılıyorum senin.
Arda'ya 24 verip 18'e Nene'yi alıyorsan burada bir problem var.
Doğru abi.
O tarafa bak.
Problem var.
Yoksa Nene'yi ben niye kötü futbolcu diyeyim yani. Benim oradaki anlatmak istediğim konu bu.
Jhon Duran'ı beğendin mi? Bir pozisyon vardı. Orada özellikle vücudunu koyup topu alması müthiş hareketti ama sonra <laughs> imkansızı başardı. Atamadı o golü.
Ya hala tabii beklentinin altında yani ondan şimdi sakatlık sonrası bu süreci de en azından çünkü çok şeye <laughs> müsait bir oyuncu, iletişime çok müsait bir oyuncu.
Altında, evet.
Derbide mesela onunla ilgili onu kışkırtmaya yönelik şeyler de yaşayabilirler. Çünkü tansiyonu yüksek maçlarda provoke edilmeye çok müsait bir oyuncu gibi görüyorum onu.
Evet.
Ama onun da tabii zamana ihtiyacı var.
Peki benim dikkatimi şöyle bir şey çekti abi bu maç üzerinde tabii ki. Bence Fenerbahçe'de açık ve net bir şekilde tabii Semedo yoktu ama bir bek problemi var.
Net.
Beklerinden katkı alamıyor Fenerbahçe. Burada da büyük sorun yaşıyor. Bu eldeki oyuncularla da çok çözülecek gibi değil sanki.
Ya tek şansın var. Bak başka şansın yok. Semedo, Skriniar, Alvarez, Oosterwolde. Devre arasına kadar.
Sen Alvarez'i stopere çek diyorsun.
Çünkü Oosterwolde de bak bugün de yine pozisyonunu kaybetti yenilen golde.
Evet.
Merkezde o yok. Bak Skriniar adamıyla, Mert Müldür normalde adamıyla oraya geldi. Onun eksik kalmasından dolayı. Orada onunla problem yaşıyorsun. Sol bekte sağ bekte bence sürekli değişimden ziyade en azından Oosterwolde ile o savunma tarafını orada halledebilirsin. İşte Alvarez'in ayak becerisiyle de geriden oyun kurma işini de halledebilirsin. Devre arasına kadar sanki bu paylaşım daha sağlıklı geliyor bana savunmada.
Bence de bir şeyler yapması gerekiyor. Ben tabii teknik olarak senin kadar anlamam ama Alvarez'i de oraya çekmek, yani orta sahada iyi bir performans veren bir oyuncuyu bir anda stopere almak sıkıntı olmaz mı?
Fred İsmail, ben şimdi bunu zaten şey demiyorum. Yani al bunu oradan oraya değil.
Hı hı.
Zaten ben çok karşıyımdır. Herkes mevkisinde oynasın. Hiç öyle sağa sola git yapma. Ama şu an bir problem var ya merkezde, beklerde, sol bekte özellikle.
Evet.
Çok değişime gidiyorsun.
Çok.
Ha diyorsan Levent Mercan'la ben sezon sonuna koyuyorum. Eyvallah, bir itirazım yok ama Ters kademede golü yiyordun.
Yok.
O gol olsa bugün <laughs> çok başka başka şey.
Yok. Yok. Yani ben genel olarak bir de Levent'in performansını beğenmedim bugün.
Yani Levent Fenerbahçe'nin problemini.
Yani gerçi bir pozisyonu var. Ali Sow'un ayağındaki şutu vurdu da kendisi atıyordu.
Bak Levent çok iyi niyetli, saygı duyuyorum ama Fenerbahçe başka bir seviye.
Orada direğe çarptı Allah'tan. Tabii belli. Çalışkan. Katılıyorum.
Fenerbahçe başka bir seviye.
Katılıyorum. Peki yavaş yavaş derbiye gelelim istiyorum. Şimdi Galatasaray da kazandı, Fenerbahçe de kazandı ama iki takımın oynadıkları oyuna bakarsak bence Galatasaray'da problem daha büyük gibi geliyor.
Tabii sayısal olarak da problem var Galatasaray. Yani tek başına oyun da değil.
Sakatlıklar. Evet.
Yani hem oyunda problem yaşıyorlar, puan kaybediyorlar. Artı bu organizasyonun en güçlü oyuncularından eksik gelme ihtimali çok yüksek. Bu çok belirleyici olacak.
Evet.
Yani bence Fenerbahçe'ye yapabileceği en büyük iyilik Icardi ile başlamak olur Okan Buruk'un.
Hı hı.
Ben yapacağını zannetmiyorum da. Yani Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye büyük avantaj sağlar Icardi ile önde başlarsa. Osimhen olmadığı senaryoyu düşünüyoruz. Barış Alper bu Fenerbahçe savunmasına problem çıkartabilir. O tarafı bence çok iyi analiz etmeleri gerekiyor. Çünkü çok statik kalmayacak, sürekli gezecek. Ama Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum, Fenerbahçe'nin geriden gelmesi. Bir de şeye de inanırım, sanki o da devreye giriyor. Yani talihsizlikler Ali Koç dönemi ne yapsa onu buluyordu.
Evet. Vallahi abi öyle ya.
Burada da sanki Sadettin Saran'la hani hep böyle o talihsizliklerden çıkan Fenerbahçe'yi de görüyoruz. Mesela Galatasaray'da tam tersi olmaya başladı. Sakatlıklar artıyor, bir talihsizlikler oluyor. Hani bu şans dediğimiz hadise de İbre de Fenerbahçe tarafına döndü diye düşünüyorum. Yani şu an kağıt üzerinde hem moral motivasyon, hem oyuncu sayısı, hem oyuncu tekrarı son haftalarda Fenerbahçe daha yakın gözüküyor.
Sen Fenerbahçe'yi daha avantajlı görüyorsun. Ya ben şuna eminim mesela senin az önce söylediğin konu abi. Ali Koç'un mesela başkanlık hikayesi bittikten sonra izlediği birçok maçta şöyle bir cümle kurduğunu ben %100 eminim. Başkan ben olsaydım bu gol olurdu.
Yani son başkanın
Başkan ben olsaydım bu top girmezdi falan diye.
hatırla elinden kaçırdı işte en son o değişimden sonra ilk maçta öyle bir hadise yaşadı.
Evet. Evet.
Yani olabilecek bütün olumsuz senaryolar onun başına geldi. Oyuncu tekrarında, sakatlıklarda, eksilmede yani sanki biraz ibre <laughs> şans tarafında Sadettin Saran'a döndü gibi geliyor.
Vallahi öyle. Hakikaten öyle olmuş biliyor musun bana da.
Çünkü atılan gollere de baktığında değil mi? Mesela oyunun bütününe baktığında çok böyle oyunu kıracak bir oyun yoktu. Ama bir gole ihtiyaç vardı. O gol döndürecekti. Hani olabilecek herhalde en tesadüf gol de buna diyebilirdik yani.
Nasıl bir derbi bekliyorsun abi? Oyun olarak yani ben korkuyorum. Şimdi bu Fenerbahçe Galatasaray derbilerinde o meşhur 0-0'lar var ya, böyle hiçbir şeyin olmadı. Tabii erken bir gol gelirse işin rengi değişir ama sen nasıl bir derbi bekliyorsun?
Şimdi burada teknik direktör davranışı çok belirleyici olacak. Maçın hakemi davranışı çok belirleyici olacak. Bir de oyuncuların niyeti çok belirleyici olacak. En son İsmail Kartal'la Okan Buruk derbisini hatırlayalım. Herhalde derbi tarihinin en vasat karşılaşmasıydı ama O gün maçtan önce Okan Buruk'a sorsan razı, İsmail Kartal'a sorsan razı, maçın hakemine sorsan hepsi oyuncular dahil böyle bir oyuna razıydı. Benzer bir durumu yaşayabilir diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Yani şöyle düşünüyorum. Şimdi tabii izleyenler buna katılmıyorlar. Diyor ki ya rüzgarı arkamıza almışız, Galatasaray'ın eksiği var. Niye biz bir puana razı olalım?
Tabii.
Evet, düşünce de mantıklı ama teknik direktör o biraz önce bahsettiğim o eksikleri de iyi analiz ettiği için burada başıma iş açmayayım, direkt rakibim Galatasaray, geriden gelmişim, puan farkını eksiltmişim. Mümkün olduğunca kontrollü oyun. Bence Galatasaray'da, Fenerbahçe'de ikisi de bunu tercih edecek. Maçın hakemi de bunu tercih edecek.
Tabii maçın hakemi için.
Mümkün olduğunca yorulmadığım bir karşılaşma olsun diyecek diye düşünüyorum. Yani ben biraz şeydeyim Muzaffer. Daha böyle tatsız tutsuz bir karşılaşmadayım yani.
Ya öyle, umarız öyle olmaz. Sen yanılırsın diyelim burada.
İnşallah olmaz. İnşallah.
O maçta alınacak bir 3 puan Fenerbahçe orada tabii liderliği almış olacak. Tedesco'nun kaderini nasıl etkiler Fenerbahçe tarafında?
Şöyle, bence Galatasaray tarafından orayı okuyalım.
Yani artık herhalde. Hı.
Çünkü Galatasaray'ın Saint-Julien, Fenerbahçe deplasmanda Ajax.
Peki. Evet.
Çok kritik 3 maç.
Ajax değil ya. Ajax'la oynadılar.
Özür dilerim.
Monaco.
Monaco, çok özür dilerim. Monaco.
Estağfurullah.
3 tane çok kritik maç Muzaffer.
Evet.
Yani Fenerbahçe'de takılıp Saint-Julien'de ve Monaco'da problem yaşayan Galatasaray içeriği de kontrol etme şansı kalmaz. Oyuncu kalitesi olarak çok sorun yaşıyorlar. Bir de Galatasaray'ın bence Fatih Terimli dönemle bu dönem arasındaki en belirleyici fark tamamen oyuncu odaklı gidiyorlar. Mesela Fatih Hoca dönemini hatırlayanlar bir düşünsünler. Hagi'nin olmadığı, Popescu'nun olmadığı organizasyonda da çatır çatır işler bir şekilde gidiyordu. En önemli oyuncular yokken, ama Galatasaray'da öyle değil. Osimhen gitti mi ciddi anlamda eksiliyor Galatasaray'ı. Orta sahadan Torreira ya da Lemina gittiğinde ciddi anlamda problem yaşıyor. Şimdi bu kadar eksiğin olduğu bir oyunda Okan Buruk'un burada beraberliğe talip olmasında ben çok problem olduğunu düşünmüyorum.
Bence de yani.
Tedesco tarafında ise aman önce oyunu göreyim ha, yakalarım oyun gücünü, top bende olur, yıkarım oyunu Galatasaray yarı sahasına. Evet, tabii ki kazanmaya talip olur.
Abi günün sonunda tabii ki bir puan farkı var. Orada beraberlik Fenerbahçe'de de ahlar vahlar getirmez. Ama bence Fenerbahçe'nin gerçek anlamda artık Fenerbahçe değişti mesajını bu maçla verebilir.
Kesinlikle. Bence de. Çok belirleyici olacak.
Çok belirleyici olur.
Aynı fikirdeyim.
Yani
Aynı fikirdeyim. Yani Tedesco ile ilgili evet bugüne kadar o değişimle ilgili herkes 3 aşağı 5 yukarı, kimi çok fazla övüyor, kimi yerden yere vuruyor.
evet.
Neyse, ortalama bir şey var iyi kötü konuşabileceğimiz.
Tabii ki.
Ama zirve maçı bu maç.
Namağlup ilerliyor günün sonunda.
Yani oturup, çünkü direkt rakibin mesela işte biraz önce anlattım Samsun, Göztepe, Galatasaray, Trabzon kalmadı çünkü. Yani yarışabileceğin Anadolu, bu aynı şey Galatasaray için de geçerli.
Evet.
Bu maçlar çok belirleyici olacak diye düşünüyorum.
Peki. Ağzına sağlık abi. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Teşekkür ederim. Yok, yani herkes sabırsızlıkla bekliyor.
Tabii arada bir Avrupa maçı da olacak.
Umarım bu bahsettiğimiz, evet o da önemli.
Buyur abi. Hı hı.
Yani aslında burada biz buradan sonra sanki oraya gidecek gibi anlattık ama çok doğru söylüyorsun.
Evet.
Avrupa maçındaki durum da biraz ister istemez o tarafı etkileyecek.
Belirleyici olacak.
Nasıl kadroyla çıkacaklar? Belki ikisi de Galatasaray onu yapamaz da Fenerbahçe belki de birkaç oyuncuyu dinlendireyim düşüncesinde de olabilir.
Evet.
Çünkü Galatasaray'a göre daha o anlamda avantajı var.
Konu konuyu açtı şimdi, tam kapatıyorduk ama olmalı mı sence? Yani derbiyi daha mı öne koymalı?
Olabilir.
Yani ligi daha mı öne koymalı Fenerbahçe sence?
Şimdi telafi açısından baktığında evet ligin başındayız ama psikolojik anlamda, mental anlamda burası sanki telafi edilmez bir durum.
Olarak evet. Daha
Orada yaşayacağın sorun ama bu tarafı telafi edebilirsin.
Avrupa'yı diyorsun değil mi?
Bence orayı telafi edebilirsin.
Peki. Ağzına sağlık abi. Tekrardan görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ ol.